Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı günleriniz olsun. Bugün 24 Mayıs, seçime 3 seansımız kaldı. Endeksimiz dünküne benzer bir hareket yapacağını düşünüyoruz. İlk açılışta 0.30 0.40 yatay bir şekilde aşağı yukarı hareketler olacak. Fakat gün sonuna doğru böyle dalgalanmalar çok olacak. Biliyorsunuz bugün takas günü, çarşamba. Çarşamba günleri yani borsada hissesini satan cuma günü parayı nakite çevireceği için biliyorsunuz hafta sonunda seçim sonuçları açıklanacak. Onun için bugün biraz daha temkinli olalım. Dalgalı günler olacaktır. Sakin kalmaya devam edelim. Hani demiştim ya, sert düşüşlerde alım fırsatına devam, sert yükselişlerinde kısa vade trade olarak yapmış olduğumuz hisselere satışlara devam ediyoruz. Bunu bugün bu şekilde devam edeceğiz. Alım için kesinlikle bir hisse gidiyor, bu hisse uçtu, kaçtı, gitti diye düşünmeyin. Borsada fırsatlar hiçbir zaman bitmez. 4500 seviyesi alt destek şu anda kısa vadede, 4650'de üst direnç olarak karşımıza çıkıyor. İşlem hacminin sığ olması, az olması bizim için olumlu. Yani alıcılar, satıcılar az. Eğer işlem hacmi çok yüksek olup endeks de çok düşerse bu defa satışların çok olduğunu görürüz. Onun için satışlar alışlarla karşılanıyor. Sığ bir piyasada devam ediyoruz. Herhangi bir problemimiz yok. Sadece sakin bir şekilde kalmaya devam edelim diye düşünüyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bugünkü sabah raporumuz bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın.